Kıymetli arkadaşlar, hepiniz saygıyla selamlıyorum. Taner Baş ben. Bana sorulan sorular üzerine küçük bir video çekmek istedim. Bu yüzden karşınızdayım. Hemen konuya gireyim. Üzerimde kendi bedenim normal regular fit dediğimiz düzenli kesilmiş bir gömlek var. Ve hemen içerisinde de seviye 3A atlet yelek giydim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde görünüyor. Hemen ilikleyeyim. Daha nasıl görünüyor ona da bakın. Üzerimde duruşuna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, biraz kalın, biraz daha kaba, şişman görünebilirsiniz. Çok fazla değil ama sonuçta canınızı koruyor ve bu şekilde bir görüntünüz oluyor. Bunu hemen belirtmişken arkasından arkadaşlar çok fazla bıçak ve kesici aletlerle ilgili soru var. Ben dürüstçe sizin karşınızda bunları göstereceğim. Herhangi bir şekilde aklınızda soru işareti kalmasın. Devamlı dediğim gibi benim bir şef bıçağım var. Çok keskin ve delici bir malzeme. Ve akabinde bugün bir ağzı keskin olan bir el baltasıyla karşınızdayım. Bunlarla alakalı birazdan yapacaklarımı zaten göreceksiniz. Hemen konuya gireyim arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar, burada devamlı şöyle göstereyim. Devamlı bir şeyleri denediğim bir yüzey. Arka taraf ona nazaran biraz daha pürüzsüz. Seviye 3A'nın bir katmanı. Bizim genellikle test yaptığımız atışları da bunun üzerinde yapıyoruz. Bir katman arkadaşlar. O yüzden ben bu devamlı bakın bir de size deforme olmuş alanla bunları göstereyim ki arka taraftaki pürüzsüz alanda e, en azından nasıl bir iz bıraktığını görmüş olursunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bıçakla alakalı elimden geldiği kadar çok fazla şiddetli ve bir karşıdan e, gelebilecek bıçak tehdidini simüle etmek maksatlı gördüğünüz gibi her yerine vuruyorum arkadaşlar. Daha şiddetli de vururum. Şimdi bakınız arkadaşlar, delmeye karşı olan yerinde herhangi bir pürüz ve bir delik yok arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir de üzerimde baltayı deneyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkası da boş. Ancak balta belli başlı katmanları keser arkadaşlar. Asla diğer tarafa geçmez. Şuna da bir bakın. Ancak ben size şimdi baltayla alakalı bir gerçeği de anlatayım. Sert vurulmuş bir balta ister istemez bazı katları kesecektir. Ama arkaya kesinlikle geçmeyecektir. Onu da şöyle size göstereceğim.
Bakın arkadaşlar, önce arkasına bakalım. Baltayla vurduğum yerin. Gördüğünüz gibi herhangi bir kesi yok. Ancak şuraya bakın. Şu vurduğum yere belli başlı katmanları balta kesmiş olacak. Ama sonuçta bu katlardan oluşan ve şu an ben size sayıyorum. 1, 2, 3, 3. katmanda falan kesi var. Dahasında yok arkadaşlar. Evet, normal şartlarda bunun üstüne bir kesici, delici aletler için zincir yapılırdı eskiden. Bir zincir ağ. O artık çok fazla yapılmıyor hem ağırlık için hem de bir şekilde maliyeti düşürmek için. E, ama gördüğünüz üzere bu kurşun geçirmez yeleğimiz aynı zamanda delici ve kesici aletlere karşı e, orta seviyede bir korumayı sağlıyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sorularınız olursa kanalın altında yorumlarda bana sorun. Her birini tek tek cevaplayacağım arkadaşlar. Hepiniz saygıyla selamlıyorum.